Elif doktora gidiyor. Elif'in annesi elinde sarı bir defter tutuyordu. Elif, önümüzdeki günlerde sağlık kontrolünden geçmen lazım, dedi. Elif sağlık kontrolünün ne olduğunu öğrenmek istiyordu. Annesi de ona doktorun onun sağlıklı olup olmadığını kontrol edeceğini anlattı. Elif doktora gitmek istemiyordu. Annesi onu yatıştırdı. Doktor onu sadece muayene edecekti. Elif yine de endişe duydu. Doktor kontrolü nasıl geçecekti? Elif doktor çantasını çıkardı. Şimdi bebeklerini ve ayılarını muayene etmeliydi. Hepsi uslu uslu oturuyor ve ağlamıyorlardı. Bir süre sonra doktor ziyareti Elif'in aklından çıkıp gitmişti. Birkaç hafta sonra annesi Elif'e ertesi gün okula gidemeyeceğini söyledi. Doktor Ömer Bey ile randevuları vardı. Elif yine endişelendi. Yatmadan önce annesi ona doktorun neler yapacağını açıkladı. Ertesi gün Elif oyuncak ayısını da alarak Doktor Ömer Bey'e gitti. Muayenehanenin girişinde iki tane doktor asistanı oturuyordu. Annesi onlara sarı defteri uzattı. Asistan onlara bir kap verdi. Elif'in kabın içine çişini yapması gerekiyordu. Bu o kadar da kolay değildi. Bunu başardıktan sonra bekleme odasına gittiler. Bekleme odasında başka çocuklar da vardı. Bir bebek ağlıyordu. Bir çocuk bisikletle etrafta dönüyordu. Elif mıknatıslı panonun dibinde tahta Lego parçalarıyla oynayan kızın yanına gitti. Beraber bu parçalarla renkli bir ev ve ağaç yaptılar. Sonra kız içeri çağrıldı. Elif bu arada tahtadan yapboz yapmayı denedi. Bir süre sonra sıra ona geldi. Odanın hemen yanındaki bebek giyinirken Elif üzerindekileri çıkardı. Bebek artık ağlamıyordu. Asistan içeri geldi. Elif'in boyu ölçüldü ve kilosu tartıldı. Annesinin dikiş kutusundakine benzeyen bir mezurayla kafasının büyüklüğü ölçüldü. Asistan bütün bunları sarı deftere not etti. Sonunda Elif ve annesi doktorun odasına girdiler. Elif annesine iyice yapıştı ve ayısını sımsıkı tuttu. Doktor hemen muayeneye başlamadı. Elif ve annesiyle dostça sohbet etti. Doktor Elif'in bir arkadaşının olup olmadığını, kendi başına giyinip giyinemediğini, resim çizmekten hoşlanıp hoşlanmadığını ve buna benzer birçok şeyi öğrenmek istedi. Elif bir tane değil tam üç tane arkadaşı olduğunu ve kendi kendine giyinmeyi de çoktan öğrendiğini söyledi. Doktor Elif'in müzikten hoşlanıp hoşlanmadığını sordu. Elif kafasını sallayınca kafasına bir kulaklık taktı ve müziği açtı. Bazen sesler sağdan, bazen soldan, kimi zaman yüksek sesle, kimi zaman da alçak sesle geliyordu.
Elif'in her seferinde müziği hangi kulağında duyduğunu göstermesi gerekiyordu. Başta birkaç defa yanlış kulağa gösterdi. Ama sonra daha iyi yapmaya başladı ve oyunu eğlenceli buldu. Bunlar bitince doktor kulağını ışıkla aydınlatarak kontrol etti. Aynı şekilde burnunu da kontrol etti. Şimdi ağzını açıp "A" demesi gerekiyordu. Küçük bir çubuğun dilinin üzerine bak, küçük bir çubuğu dilinin üzerine bastırdı ve ağzının arkasına kadar kontrol etti. Elif ona sallanan dişini gösterdi. Ama doktor bunu sakıncalı bulmadı. Elif'in dişleri daha süt dişleriydi. Düştükleri zaman yerine yenileri çıkacaktı. Doktor Elif'in karnını eliyle yokladı. <laughs> Gıdıklanmıştı. Elif güldü. Doktor ona bir stetoskop, yani dinleme aleti gösterdi. Stetoskop soğuktu ama canını acıtmıyordu. Doktor onunla karnını ve sırtını dinledi. Bundan sonra Elif'ten tek ayağı üzerinde zıplamasını istedi. Elif bunu iyi yapabiliyordu. Hatta pencerenin yanına kadar zıpladı. Parmak uçlarıyla ve topuklarının üzerinde de yürüyebiliyordu. Doktor Elif'e üzerinde bir sürü resim olduğu bir poster gösterdi. Bazıları çok küçüktü, bazıları ise çok büyük. Doktor bir resmi gösterdiğinde Elif'in onun ne olduğunu bilmesi gerekiyordu. Ama önce duvara kadar geriye gitmeliydi. Elif bütün resimleri doğru bildi. Doktor, "Kartal gibi gözlerin var," dedi. Elif gururlandı. Hepsini bildiği için çok mutluydu. Daha birçok şey bildiğini göstermek istiyordu. Bir takla attıktan sonra muayene sona erdi. Bekleme odasında daha bir sürü çocuk vardı. Şimdi tekrar giyinebilirdi. Doktoru ziyaret Elif'i oldukça heyecanlandırmıştı ve eve dönüş yolunda büyüyünce doktor olmaya karar verdi.